Michelle, Mark, Steve and Carla called the Dimple Present Center to buy some presents for their relatives. Üçü akrabaları için bazı hediyeler almak için Dimple Present merkezini aradılar. They asked the center to add notes for the presents appropriate for the purposes of their order. Siparişlerine amaçlarına uygun hediyeler için notlar eklemelerini istemişler. Here are the purposes and the presents. Burada hediyelerin amaçları ve hediyelerin kendileri var. Şimdi soru şu. While preparing the presents, hediyeleri hazırlarken the center made a mistake. Merkez bir hata yaptı and didn't send the right boxes to two people. İki kişiye doğru kutuları göndermedi. So o yüzden the senders called the present center back. O yüzden göndericiler hediyeleri geri istediler. Şimdi Michelle hangi hediye istemiş? Hi, I want to buy a t-shirt for my husband's birthday. Eşimin yaş günü için bir tişört almak istiyorum. Bakalım Michelle'in hediyesine doğru mu? I hope your new age will bring us happiness. Umarım yeni yaşın bize mutluluk getirir. Bu doğru. Michelle'in hediyesi doğru. Onda bir sıkıntı yok. Hangi iki hediye değiştirilmişti onu soruyordu. Mark, hello. I want to buy a dress for my sister's baby. Kız kardeşimin bebeği için elbise almak istiyorum. Mark'ın hediyesine bakıyoruz. Get well soon. Geçmiş olsun. I hope you will be better. Umarım iyileşirsin. Bu yanlış. Karıştırılmış. Az önceki hediye doğruydu. Karıştırılanlardan bir tanesi Mark'ın hediyesi. Carla, my cousin has found a new job at a company. Bir şirkette yeni bir iş buldu. I want to celebrate his position. Onun pozisyonunu kutlamak istiyorum. Carla'ya bakıyoruz hediyesine. A great success. We are proud of you. Büyük başarı. Seninle gurur duyuyoruz. Carla'nın hediyesi de doğru o zaman, iş hediyesi. Steve cevap ortaya çıktı zaten. Steve ne demiş? My grandfather had an operation. Büyük babam bir operasyon geçirdi. I want to send him flowers. Ona çiçek göndermek istiyorum. Steve'ın hediyesine bakıyoruz. Nice little girl. Küçük tatlı kız. I wish you a long and healthy life. Uzun ve sağlıklı bir ömrün olur umarım demiş. O zaman cevabımız Mark ve Steve olacak. Cevap B.